Sizi bu mesleğe iten herhangi bir kırılma noktası oldu mu?
Tabii kırıldığımız zamanlar çok oldu. Ben yıllardır o kadar çok ağladım ki gözümde yaşta kalmayınca şu şekilde ağlıyorum ben. Hey, hey.
Ha, sen tımaret atı.
Bu zamanda at mı kaldı affedersin? Ha bir de yani böyle cins bir şey olsan falan anlayacağım ama sütçü beygirisin de bir taraftan.
Vereceğim tamam lan. Tamam, tamam, tamam.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Ne o çanta öyle? Bağrına basmışsın evlat gibi.
Önemli çanta. Bakanlık desteği var içinde. İyi bir yere saklaman lazım. Çocuklar falan karıştırmasın.
Üşüdün mü sen yoksa? Acıktın mı? Ay kim yaptı bunu sana? Bir nefes al ne olur. Anan yerine benim yüzüm gülsün.
Gönül Dağı bugün T R T bir'de.